Bugün PUBG oynuyoruz.
Harika. Kaskın da çok güzelmiş.
PUBG kaskı.
<laughs> Çok iyi. Peki bu PUBG hem telefona hem tablete mi yükleniyor?
Hı, evet.
Amacın ne burada?
Burada amacım rakipleri,
Etkisiz hale getirmek.
evet.
Ve onların eşyalarını topluyorsun, değil mi?
Ekipmanlarını.
Galiba etkisiz hale getirdin şu an.
Evet, getirdim bile.
Evet. Bakalım neler çıkacak kutudan. Aa, çok iyi.
Alamıyorum.
Neden alamıyorsun? Doldu mu acaba?
Hı, şimdi alıyor.
Oyunun Türkçe olması da bir avantaj değil mi?
Evet, oyun Türkçe şu an.
Tamam, çok iyi. Arkadaşlarına ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar, oyun şöyle. Yani oyun diğer rakiplerini etkisiz hale getirip ekipmanlarını almak. Çeşit çeşit silahlar biriktirip etkisiz hale getirmek.